Medyada gördüğümüz sahte haberlerin toplum psikolojisini nasıl etkilediğini hiç düşündünüz mü? Bu oyunda haberci olarak insanları inceleyeceğiz ve çok ilgi çekici haberler yapmaya çalışacağız. Bu yaptığımız sahte haberlerin toplumu nasıl etkilediğini de gelin hep beraber görelim. Abi bugün çok garip ve anlamlı bir oyunda karşınızdayım. Oyunumuzun ismi Ne Görürsen Ona Dönüşürsün. Bu oyunun verdiği mesaj insanı gerçekten çok sorgulatıyor. Oyuna başladığımız zaman zaten nedenini anlayacaksınız. Hiç vakit kaybetmeden oyuna başlamak istiyorum. Lan mouse'a tıkladığım zaman farklı bir el çıkıyor. Bu da çok tatlı yapmışlar. Hadi başlayalım. Ne görürsen ona dönüşürsün. Hadi bakalım. Evet abi, oyunumuz başladı. Gördüğünüz gibi ortada bir televizyon var. Bu televizyondan haberleri yayınlayacağız. Ve biz de şu an bu topluluğu izliyoruz. Kamerayla topluluktaki insanları çekmemiz gerekiyor. Mesela atıyorum şu yuvarlak adamı çeksem. Bu sadece normal bir insan diyor. Ve sadece normal bir insan olduğu için kimse bu adamı izlemedi. Haber değeri olmadı yani. Şimdi farklı bir şeyler çekmem gerekiyor. Şapkalı bir adam var, onu çekebilirim. Başka da şu an farklı gözüken hiçbir şey yok abi. Tamam, şapkalı adamı çekeyim. Oho, güzel şapka diyor. <laughs> Ve bu haberi yaptığımız için herkes şapka takmaya başladı. Abi çok iyi. İnsanları şimdiden yönlendirmeye başladım. Aa, burada sevgililer var. Sevgilileri çektim. Lan! Sizi sapıklar odanıza gidin tarzında bir şey söyledi. Ve koşa koşa uzaklaşıyorlar. Abi sevgilileri niye kovduk? Oğlum tatlı tatlı geziyorlardı. Bir tane adam geldi ve insanlara bağırmaya başladı. Şu şapkayı tekrardan çekmek istiyorum. Daha fazla şapkalı insan yapabilir miyiz? Şapkanın modası geçmeye başlamış. O yüzden şapkaları çıkarttılar. Bir daha çeksem. Yine aynısını söyledi. Şapka çıkartmaya devam ediyorsunuz. <laughs> Evet abi, şapkaları çıkartıyorlar. İnsanları ne kadar kolay bir şekilde yönlendirebiliyorum. Yaptığımız haberler sayesinde toplumu çok kolay bir şekilde yönlendirebiliyoruz. Mesela şu an bu adam insanlara bağırdığı için bu adamı çekersem eğer etraf daha da çok kızışacak. Ama ben bunu yapmak istemiyorum abi. İyi bir haberci olmak istiyorum. O yüzden şöyle güzel bir an yakalamam lazım. Hem kare hem de yuvarlağın olduğu bir anı yakalasam güzel olur. Şu bence çok güzel. Sadece normal insanlar diyor ve sadece bir çekirge izledi. Çekirgeyi çeksem abi. Hop, zıplarken çektim çekirgeyi. <laughs> Tatlı çekirge. <laughs> Üç tane çekirge sadece çekirgeyi izliyor. Bu üçünü çeksem ne olacak peki? Yakaladım üçünü de. <laughs> Bu kadar çekirge yeterli diyor. Abi çok tatlı yapmışlar. Gördüğünüz gibi bu tarz boş haberler yaptığım zaman kimse izlemiyor. O yüzden bir haber değeri sayılmıyor. Yani abi sevgi dolu haberler kimsenin umurunda değil. Millet kaos istiyor. Ben de onlara bunu vereceğim abi. Başka yapabileceğim bir şey yok. Şimdi şu adamı bir çekelim. Tam bağırırken çektim. Meydanda nefret saldırısı tarzında bir şey olmuş. Ve birisi bundan dolayı korktu. Korkan adamı çekelim. Neyden korktuğunu bulmam lazım tarzında bir şey var. Evet abi, bu adamın korktuğu şeyi çekmem lazım. Ve kareli adamlardan korkuyor. Oo, ırkçılık da başladı. Şöyle çekelim tam korktuğu anda. <laughs> Tamam abi. Bunu gören kareliler de nefret dolacak sanırım. Evet abi, onlar da alındı artık.
Oo, yuvarlaklara burun kıvırıyor. Burun kıvırırken çekeyim. İyice milleti birbirine düşürüyorum abi. Bunu gören yuvarlaklar da sinirlenmeye başladı. Oo, bayağı sinirli oldu. Lan! Burada sinirli adamımız sevgililere bağırıyor. <laughs> Sevgililerden biri şapkasını ona verdi. Aa, ama bu haber değeri sayılmadı. Oğlum şunun tipine bakın, çok tatlı oldu lan. Sinir minir hiçbir şey kalmadı. Ama kimse bunu izlemek istemiyor abi, viral olmuyor. Gerçekten de normal hayatta da böyle. İnsanlar sürekli bir kargaşa istiyor. Normal haberleri kimse önemsemiyor. Mesela sosyal medyada bir insanla alakalı yalan bir haber yapıldığı zaman o insan direkt linçlenmeye başlayabiliyor. Ama aslında haberin gerçekliği hiç sorgulanmıyor. Yani gerçekten çok düşünülmesi gereken bir oyun. Çok güzel tasarlamışlar. Gerçek hayattan almışlar. Şimdi burada çok sinirli bir yuvarlak var. Bu yuvarlağı birilerine bağırırken çekmem lazım. Ama şu sinirli adam baksanıza ne kadar tatlı tatlı, mutlu mutlu dolaşıyor. Ben bu adamı tekrar çekmek istiyorum abi. Maalesef hiçbir şey olmuyor. Sadece çekirgeler izlemeye devam ediyor. Tamam abi, insanlar kaos istiyorsa biz bunu verelim. Tam bağırırken yakaladım. Kareli adamla bağırırken yakaladım. Ve gördüğünüz gibi şu an yuvarlaklarla kareler birbirine düşman oldu. Bayağı bildiğin şu an herkes birbirine bağırıyor. Ortalığı daha çok kızıştırsam mı? Aa, bunun sonu pek iyi gözükmüyor ama şöyle sinirli adamları çekmeye devam ediyorum. Hiçbir şey olmadı. Bağırırken çekmem lazımdı. Tamam. Şöyle bağırırken yakalayalım. Çok güzel abi. İkisini de bağırırken yakaladım. Daha çok nefret doluyorlar. Ve evet abi, gördüğünüz gibi daha fazla artık sinirlenmeye başladılar. Normal insan kalmadı. Bir bizim ilk başta bağıran adam mutlu mutlu geziyor. Şunları bağırırken çekeyim. Çok güzel. Nereye kadar böyle gidecek inanın bilmiyorum. Hala birbirlerine düşman olmaya devam ediyorlar. Lan sevgililer geldi bakın. Yuvarlakla karenin dostluğu diyor. Barışın diyor. Barış istiyorlar. Aa, ben bunu haber yaparım işte. Yapılması gereken haber tamamen bu. Ama kimse bunu önemsemiyor diyor. Toplumu resmen birbirine düşman ettik. Sevgilileri tekrardan çekeyim. Maalesef hiçbir işe yaramıyor. Çekirge çeksek ne olur? Tam kaos esnasında boş bir fotoğraf çektim. <laughs> Kocaman bir hiçbir şey diyor. Abi çok iyi. Bir kere daha yapsam. <laughs> Demek ki hiçbir şey çekmediği zaman böyle yapıyormuş. Çok tatlıymış. Tamam abi, yapacak bir şey yok. Sinirli adamları çekmeye devam edelim. Şöyle bağırırken tekrardan bir kare adamı yakaladım. Ortalık elli altı oldu abi. Artık sinirli olmayan toplulukta iki insan kalmadı. Sadece sevgililerle bağıran adam var. O şapkalı adamımız geri geldi. Şapkalı adamı çekelim. Belki herkes tekrardan şapka takmaya başlar derken haber olmadı. Peki abi. Lan silah çıkardı. Oğlum bağıran adamı silah çıkardı. Haberde de hiçbir şey söylemiyor. Oh. Oğlum niye vurdun?
Millet çıldırmaya başladı, artık birbirine saldırıyorlar. Şu silahlı adamı çekelim. Abi ben çektikçe insanlar daha fazla birbirine saldırıyor. Bakın pompalı tüfek çıkardı. Çekmeye <laughs> devam ediyorum abi. Ne oluyor lan, şu an laptop ekranına geçtik. Normal ekranı çeksem ne olur peki? Haber ekranını çektim. Yine çok sinirli, her şey sinirli, herkes sinirli. Ne oluyor şu an, hiçbir şey anlamıyorum. Millet birbirine saldırıyor. Abi lütfen yeter artık. Ben bu haberciliği bırakmak istiyorum. Bu kadar çok fazla. Tamam abi, bu şekilde oyunumuz son buldu. Gerçekten oyunun vermek istediği mesaj çok anlamlı. Gerçekten her gördüğümüz habere inanmamamız gerekiyor. Gördüğümüz haberlerin doğruluk payını da bir yandan araştırmamız lazım. Ek bir sahne geldi. Lan herkes ölmüş. Abi kimse kalmamış. Sinirli adam burada. Kareler, yuvarlaklar burada. Sadece sevgililer kalmış. Abi çok üzücü ya. Gerçekten çok üzücü ama en azından sevgililere dokunmamışlar. Bunlar da olayın başından beri hiçbir şey karışmamışlardı hatırlarsanız ki bunların da haberini yapmıştık. Kışkırtmak için odanıza gidin falan demiştik. Neyse abi şöyle güzel bir fotoğraf çekeyim. Ve bu şekilde oyunumuz son buldu. Gerçekten çok tatlı bir oyundu. Oyunla alakalı düşüncelerinizi ve yorumlarınızı merak ediyorum. Yorumlarda lütfen benimle belirtin. Ve hayatınız boyunca da kimsenin yönlendirmesiyle bir iş yapmayın. Her zaman kendi aklınızda düşünün. Ben bu oyunu gerçekten çok anlamlı ve başarılı buldum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse ben sizi yönlendirmeden isterseniz videoya like atabilirsiniz. Size kalmış tamamen. Bu tarz başka oynamamı istediğiniz farklı garip oyunlar varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.